Çok saygıdeğer misafirlerimiz, değerli yol arkadaşlarım, İYİ Parti camiasının iyilik yolunun yolcuları, değerli arkadaşlarım. Bu akşam Fatsa ve Ünye parti teşkilatlarımızın ev sahipliğinde düzenlenen iftar programına katılımınız için, nezaketiniz için, zahmetiniz için ben ve arkadaşlarım hepinize çok çok teşekkür ederiz. Ve hepinizin bu güzel akşamda yaşadığınız mutluluğun daim olmasını, devamlı olmasını ve sizler için, bizler için, ilimiz için, ülkemiz için daha güzel, daha mutlu, daha başarılı günlerin nasip olmasını temenni ediyorum ve hepinize teşrifiniz için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Çok değerli arkadaşlarım, değerli misafirler, toplumumuzun örgütlü kesiminin çok değerli temsilcileri, aramızda önemli sayıda yer alan, davetimize katılan muhtarlarımız, diğer siyasi partilerimizin çok saygıdeğer temsilcileri, üyeleri, bu akşam bir Ramazan akşamında ve son günlerden birindeyiz. Dün akşam, dün gündüz ve akşam itibariyle intikal ettiğimiz bu güzel ilimizde hem insan olarak, ordulu olarak sizlerle, bütün hemşerilerimizle yüz yüze gelmek, konuşmak, el sıkışmak imkanını bulduğumuz için çok mutluyuz. Aynı zamanda siyasi anlamda içinde bulunduğumuz dönem itibariyle siyasi faaliyetlerimizi de günün anlamına ters düşmeyecek şekilde yürütme imkanını bulduğumuz için mutluyuz, bahtiyarız. Sizlerle birlikte her zaman olduğu gibi çok güçlüyüz, çok daha umutluyuz. İnşallah birlikte, beraberce teşkilatlarımızla, seçmenlerimizle, gönüldaşlarımızla, sadece teşkilat bağlamında değil, ordu olarak, ordu ailesi olarak İYİ Parti'nin aracılığıyla, İYİ Parti üzerinden bir ordu tarihini inşallah hep birlikte on dört Mayıs tarihinde yazmayı hedefliyoruz. Buna inanıyoruz ve bu konuda da sizlere gönülden güveniyoruz. Sağ olunuz, var olunuz.
Değerli misafirlerimiz, ülkemizin olduğu gibi ilimizin de kendine has sıkıntılı konuları var, eksikleri var, sıkıntıları var, yanlışları var, sahipsizlikleri var. Ama kimse, hiçbirimiz umutsuzluğa kapılmamalı, kapılmamalıyız. Yanlışlar bir yere kadar devam eder ve yanlış bir yerde bitmek durumundadır. Doğru gösterilen yanlışlara artık gençlerimizin de, kadınlarımızın da, topyekün insanımızın da karnı da, kulağı da doydu, taştı. Yetti gayrı artık doğru deyip yanlışları bize yutturmaya, bize anlatmaya, La Fontaine masallarını bize anlatmaya kimse devam etmemeli. Bu saatten sonra kimse boşuna yorulmasın diyorum. Zira artık ışığın gücü biraz zayıfladı. İyice zayıfladı ama kimse merak etmesin. Güneşin ışığı herkesi ve her yeri inşallah aydınlatacaktır. Ülkenin sorunları var, bizim sorunlarımız var. Ordunun sorunları var. Yarım kalan işler var. Seçime on gün kala, on beş gün kala şunu yapacağız, bunu edeceğiz diye yirmi bir yıl sonra Jack Jack masallarını anlatmaya gayret eden aktörler var. Görebilirsiniz, duyabilirsiniz. Bizim parolamız dün olduğu gibi bugün de biz çok şey söylemek taraftarı değiliz. Ama çok şey yapma kararlılığı ve taraftarıyız. Bizim parolamız az söyleyelim ama çok olsun. Çok palavra atıp da ortadan sıvışmak olmasın, kaçmak olmasın. Dün varsa yirmi yıl sonra da yine böyle, yine bu şekilde halkın yanında, içinde, karşısında, gönlünde var olmaktır, var olabilmektir. Yoksa gelip gidici işler her alanda mümkündür. Ticarette de mümkündür, siyasette de mümkündür, sanatta da mümkündür. Önemli olan kalıcı olabilmektir. Önemli olan alnı ak, başı dik yürüyebilmektir. Ve önemli olan kaldığı yerden yürüyebilmek, sustuğu yerden konuşabilmektir.
Bazen susmak değerlidir. Söz gümüşse sükût altındır derler. Ama artık gün susma günü değil, gün konuşma günü, gün uyandırma günü, gün öne düşme günüdür. İşte ben arkadaşlarımızla birlikte önünüze düştük. Ardımızdan gelmek, gelememek, bu karar tamamen sizin ve sizin şahsınızda tüm Ordulu kardeşlerimizin İkizce'den Kabadüz'e, Mesudiye'den Akkuş'a kadar bütün hemşerilerimizi biz gönülden kucaklıyoruz ve hepsini iyilikle anıyoruz. İyi yapmak istiyoruz, iyi olsunlar istiyoruz, iyi temennide bulunuyoruz ve hepsinden de inanıyoruz ki biz de iyilik göreceğiz. Biz kötülük gördüğümüze de bir şey demedik. Sadece sustuk, yalanlara sustuk, iftiralara da sustuk. Ama bugün artık, bugün artık yalanları yırtmaya, iftiraları bozmaya, bozmaya ve ve Eda Başkan, biz artık tarih yazmaya geldik. Tarih yazacağız inşallah. Birileri, birileri tarih yazarken muhtemelen birileri de tarih olacaktır. Kusura bakmasınlar. Ama biz sadece tarih değil, bir Sayın Genel Başkan'ın liderliğinde mücadele insanı, irade insanı, inanç insanı bir genel başkanın Sayın Meral Akşener hanımefendinin liderliğinde üç tane hanımefendi adayımızla birlikte biz Ordu olarak, Fatsa olarak, Ünye olarak tarih değil, Türkiye'de destan yazacağız inşallah. Türkiye'de zemininden kaymış adaleti oturtmaya, ortamı kaybolmuş, tamamen yok olmuş liyakati, adaleti tesis etmeye ve Türkiye'yi inşallah insanları mutlu, kardeşçe yaşayan ülke olarak güçlü dünya ülkesi yapmaya ahdetmiş ekip olarak, o ekibin, büyük ekibin Ordu temsilcileri olarak bu akşam da huzurunuzdayız. Yarın da, öbür günde, on dört Mayıs'ta da, on beş Mayıs'ta da biz huzurunuzda olacağız inşallah.
Sizler, sizler bizimle olduğunuz müddetçe bize durmak yok. Bize hatta az uyumak var. Uyumak yok demiyorum. Az uyumak var. Bize çok koşmak, çok çalışmak var. Ordu'nun kendine özel sorunları var. Bizim Ordu meselesinde merkeze koyduğumuz ana konu fındıktır. Bizim aklımız, fikrimiz bundan sonra, gönlümüz bundan sonra tamamen fındık meselesini Ordu'nun ve Türkiye'nin meselesi haline getirmek. Fındık piyasasını bir takım tekelci çıkar gruplarının kontrolünden ve onların işbirlikçilerinin tasallutundan kurtarmaktır. Tamamen, tamamen üretim, üreticiyi destekleyen ve dolayısıyla ilin ekonomisini tetikleyen, ilin ekonomisini harekete geçiren bir güzel malzeme olarak, bir güzel unsur olarak, bir değerli ürün olarak fındık bizim ana konumuzdur. Bu akşam sizlerle fazla projeler üzerinde konuşma şansımın olmadığını biliyorum. Ama son söz olarak şunu söylüyorum. Fatsa, Ünye arasındayız. Fats diyorum ki, bu arada parantez, yaşasın Ünye, Fatsa kardeşliği ve dostluğu. Kıskananlar da çatlasın, ne yapayım, kıskanmasınlar. Şimdi Fatsa'mızın on yıldır, on bir yıldır gittikçe artan derecede gündemde olan çevre yolu projesi var. Siz söylemeden biz söyleyelim. Fatsa çevre yolu İYİ Parti ekibi Ordu birincisi olduğu takdirde bizim namus borcumuzdur. Fatsa çevre yolu konusunda bu altı aday Fatsa milletvekilidir sadece çevre yolu konusunda. Ünye Akkuş, Ünye Tokat yolu da birileri tarafından siyaset uğruna katledilmiş bir projedir. Katili bellidir. Faili bellidir ve firardadır şu anda. Ordu topraklarına gelememektedir ve gelmesin istemiyorum ben şahsen. Ünye Akkuş Tokat yolunun projesini, ihaleye çıkmış projeyi durduran proje katili, proje katili, insan katili değil ama yatırım katili malumdur. Ünyeli bilir, Fatsalı bilir. Şu bilinsin ki Ünye Akkuş Tokat yolu da Karadeniz'i İç Anadolu'ya bağlayacak ana yolda İYİ Parti ekibi benim öncülüğümde, benim ardımda bu iki hukukçu, bir tarımcı, bir ekonomist, bir sağlıkçı arkadaşımızla birlikte birinci olduğumuz takdirde o da bizim bilinsin ki namusumuzdur ve bizim boynumuzun borcudur inşallah. Biz, biz ekip olarak fındık, ana yollar ve diğer ana projeler konusunda inşallah ordumuzun, halkımızın desteği bizden yana olduğu müddetçe, biz ordunun birinci partisi olduğumuz müddetçe bizim ana konularımız ve sözümüz olacaktır. Şimdi denilebilir, yeni arkadaşlar olabilir, diyebilirler ki sözle nereye kadar gidelim? Ona da deriz ki aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Evet dostlar, diyoruz ki Türkiye'nin iyisi, ordunun neyi? Birincisi inşallah. Sizlerin desteğinizle, sizlerin gönül gözünüzle ve uğurlu ellerinizle inşallah. El ele, kol kola, herkesle birlikte sadece parti seçimi değil, bir ordu seçimini aklımızı ve gönlümüzü kullanarak bütün ordu camiası olarak inşallah gerçekleştireceğiz. Bizim şehrimiz Ordu, partimiz iyi. Bu adayların hepsi gördüğünüz gibi ne? Bizden biri, bizden biri. Hepinizi, hepinizi bu akşam, bu akşam varlığınızdan çok onur ve sevinç duyarak inşallah en kısa zamanda daha görkemli, daha sevinçli, daha samimi ortamlarda ve daha umut dolu ortamlarda, güneşin aydınlığında, göğün maviliklerinde birlikte buluşmak, birlikte olmak dileğiyle ben ve arkadaşlarım hepimiz en içten duygularla, derin saygılarla ve engin sevgilerle selamlıyor. Hepinizin bayramını birlikte ne yapıyoruz? Tebrik ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz. Hoş geldiniz. Hepiniz hoşça kalınız.